Selamlar, yeni bir Minecraft Bedrock Edition Survival bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber madene gireceğiz. Bu bölümün konusu bu olsun dedim. Ee, çünkü bayağı bir ihtiyacım var. Demire falan, kömüre de çok ihtiyacım var. Öncelikle bir de madene girmemin sebeplerinden birisi sürekli evimde bir zombi ve yaratık sesi çıkıyor ortaya. Bu sesi kaldırabilmek için ve evimin tam arkasında bir adet gördüğünüz gibi bayağı büyük bir devasa gölet var. Ve bunun üst katında, benim üst katımdan bunların hepsi duyuluyor ve bir tane de cadı var gördüğünüz gibi. Az önce beni zehirledi. O cadıyı falan öldürmem gerekiyor çünkü gerçekten çok rahatsız edici bir sesi var. Sürekli ötüyor, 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 ötüyor duruyor. Bu arada evimin arkasında bulunan bu mağara çok büyük bir mağara. Benim zaten bulunduğum, yerleştiğim yerin dağı da çok büyük bir dağ. Bayağı böyle bir yüz elliye yüz ellilik bir alana mı ne? Böyle bir yayılma var. Muhtemelen o kadar bir şeydi. Tam olarak hatırlamıyorum. Bu arada gördüğünüz gibi bayağı bir toprak kasıyorum. Kasmamın sebebi de gelecekte bazı doldurma işlemleri yapacağız. Onlar için lazım bize. İhtiyacımız var. O yüzden bayağı bir toprak kasıyorum buradan. Yani böyle mağaramı birazcık daha düzgün hale getirmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten buna ihtiyacım var. Mağaranın durumu gerçekten çok kötü. Bu yüzden mağarayı biraz güzelleştirmemiz lazım. Özellikle bu değil, ana büyük mağara. Birazdan gireceğim oraya. Oraya girdiğim zaman orası daha da büyük. Özellikle orayı değiştirmem gerekiyor. Yani orayı daha güzel yapmam gerekiyor. Mesela şu anda gördüğünüz gibi bu mağaraya giriyorum. Burası da bayağı bir gıcık bir mağaraydı. Burayı hiç sevmemiştim. Çünkü suyla dolu bir yer. Sularla uğraşmayı da çok sevmiyorum Minecraft'ta. Çok zor oluyor. Çok da sıkıntı oluyor. Ben de Minecraft'ta çok fazla sevmediğim için bayağı bir sinir olmuştum bu mağaraya başta. Ama ondan sonra neyse ki bazı yerlerini ışıklandırdım. Zaten o yerleri ışıklandırmak yeterdi. Gerisini ışıklandırmaya gerek yoktu. Ki zaten bu mağaralara muhtemelen gelecekte ne derlerdi ona? Bu deniz hıyarı mıydı? Hani deniz hıyarı atmam gerekiyor. O yeşil yeşil deniz salatalığı, öyle bir şeydi, hatırlamıyorum ismini. Ee, ondan atmam gerekiyor. Buna ihtiyacı var çünkü orası bayağı karanlık, boğulmuş falan da olabilir. Bu arada ben burada ana büyük mağaranın girişini arıyorum. Fakat ee, diğer girişi de <laughs> tam olarak spawn'ın orada aklıma gelmedi o esnada, sonradan geldi. Tabii buraları da ışıklandırmam gerekiyordu. İyi ki de burayı buldum. Burayı nereden biliyorum diye sordunuz. Sorarsanız eğer. Ee, ben daha önceden bir kere buraya çıkmıştım. İskelet tarafından da şutlandım. Bayağı bir geriye doğru atıldım. Tabii ölmedim. Kaçmak zorunda kaldım. Giremedim mağaraya. Normalde girmek istiyordum. Fakat giremedim. E, maalesef ki giremediğim için de e, burayı gelecekte notlarımı aldım. Dedim buraya girmem gerekiyor benim dedim. Ve şu an girdim. Gördüğünüz gibi buradan da bayağı bir demir ve kömür çıktı. Oyunda Bir şey fark ettim. Bazı katmanlarda o kadar fazla kömür ve bakır çıkıyor ki yani normalden aşırı derece fazla bir kömür ve bakır çıkışı var. Mesela en üst katmanlarda benim mağaram dediğim gibi üç, üç veya dört katmanlı olması gerekiyor. En üst katmanında kömür çıkıyor. Ara sıra bakır çıkıyor. Ya bakır da çok çıkıyor. Kömür de çok çıkıyor. Biraz da demir çıkıyor. Bir alt katmanını hemen indiğimiz zaman full her yer kömürle bakır dolu. Demir de falan var. Onun bir alt katına indiğiniz zaman altın çıkıyor. Ondan sonra e, lapis lazuli çıkıyor, redstone çıkıyor. Her şeyden çıkıyor yani. O kadar değişik bir mağara yapısı var ki. Çözemedim henüz yeni mağara sistemi. Gerçekten hoş fakat sıkıntılı birazcık. Eskileri daha kolaydı ve daha düzdü. Rahat bir şekilde her şeyi bulabiliyorduk. Bir de oyunu oynarken bayağı korka korka oynadım. Çünkü Warden çıkarsa direkt tek yiyeceğim. Tek yersem bir daha eşyalarımı da alamayacağım. Yani Warden biliyorsunuz koskoca elmas mıydı? Netherite setli adamı üç dört falan attığı zaman direkt öldürüyor. Yani sıkıntı, o yüzden bayağı bir başta Warden çıkmamasın diye <laughs> dua etmiştim. Halbuki yetmişinci sekseninci katlarda çıkmıyor. Birazcık daha derin kayrak kısmına indiğiniz zaman çıkıyor. Ki ben bu bölümde derin kayrak kısmına bayağı iniyorum. Buraları fazla hızlandırmadım çünkü gördüğünüz gibi mağara aşırı derece büyük. Bunu göstermek istedim size. Bakın böyle ki bu sadece mağaranın en başlangıç kısmı. Bunun bir de sol kısmı da var. Sol kısmından devam ettiğiniz zaman orası daha da büyük oluyor. Bayağı uzayıp gidiyor ve o uzayıp gittiği yerlerden de bayağı kıvrımlar falan çıkıyor. Evet, hemen geliyor. Örümcek hemen ben, beni gördüğü gibi geliyor. Işığı gören geliyor derler ya, harbiden öyle. Bana gelip saldırıyor direkt. Ee, şöyle ben bir kere daha hızlandırayım buraları. Şöyle bir hızlandırma girsin. Evet, şimdi girer birazdan da. Ee, şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir kömür var dediğim gibi. Evet, girdi hızlandırma. Kömür var, bakır var, her türlü maden var. Bir de bu mağaranın pek fazla ben doğal bir yapısını bozmak istemiyorum. Gerçekten doğal yapısı çok güzel olduğu için bozmak istemiyorum. Normalde ben o gördüğünüz e, sarkıtları, dikitleri ve o kalsit taşlarını falan toplamıştım. Kalsit taşı mıydı ismini hatırlamıyorum. Derin kayrak taşı mıydı neydi artık hatırlamıyorum ama hepsini bayağı bir toplamıştım ben. Fakat toplamadım. E, neden? Çünkü görünümü hoş gitti, hoşuma gitti mağaranın. Bu yüzden de pek fazla bozmak istemedim. Yani doğasıyla pek oynamak istemedim. Yemeğim bitti. <laughs> Yemeğim bittiği için o gördüğünüz spawner'ın içerisine geçen seferden bir üç dört tane buğday bırakmıştım. Birazcık da zombi eti bırakmıştım. Onları aldım. Tabi birazdan çıkıp yemek toplamam gerekecek. Çünkü zombi etiyle idare etmek gerçekten çok zor. Ee, şimdi buraları böyle bayağı bir ışıklandırıyorum. Şu an mesela gördüğünüz gibi etrafında hiç ışık yoktu. Bir de bayağı devasa bir mağara. Fakat ben bu mağaranın her yerine, her noktasına tamamen bir ışıklandırma yapıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi yemek falan topladım. Biraz yemeğe ihtiyacım vardı. Onları topladım.
Arkadaşlar bu arada yaklaşık bir bir buçuk aydır video atmıyorum. Bunun sebeplerinden ilki şu, benim bu kadar fazla bir depolama alanım yok. Ben bu kadar fazla depolama alanı bulamam ve vaktim yok ve de üstüne üstelik bildiğiniz üzere ben bu sene tekrardan üniversite sınavına hazırlanıyorum. Bunlarla uğraşıyordum ve de bunun üstüne üstelik pek fazla video çekesim yoktu. İçimden pek fazla bir şey yapasım gelmiyordu. Ben de o yüzden pek fazla video atmak istemedim. E, fakat bundan sonra gelecek video gerçekten çok güzel bir video olacak. Gelecekte yapacağım videolarda buna dahil. Sadece bu video eskilerden kalma bir video. Silmeyeyim dedim. Hazır duruyor. Ve ben bunun seslendirmesini yaklaşık bu videodan bir buçuk ay sonra yapıyorum. İlk beş dakikası sadece bir buçuk ay önce yapıldı. Bu geriye kalan kısmı şu an yapılıyor. Çünkü ilk beş dakikasını hazır seslendirmişim. Devamını seslendirmeye gerek var demişim. İlk beş dakikasını seslendirelim. Devamını da bu şekilde seslendirelim dedim. Size olan birkaç şeyden bahsetmek istedim. Bu arada gördüğünüz gibi burayı bayağı bir ışıklandırmıştım ben. Hem de çok çok bayağı bir. Ee, her yerini ışıklandırdım. Tavanı da dahil neredeyse tüm tavanı. Tavanının bazı kısımları kaldı gördüğünüz gibi. Sadece oralar kaldı. Onun dışında neredeyse her yerini ışıklandırdım. Gerçekten çok güzel bir mağaram oldu. Ee, buraları daha çok ışıklandıracağım. Yaklaşık e, yüz elli yüz elli demiştim birkaç dakika önce videoda. Fakat e, o dönemlerde ne kadar büyük bir bulunduğum yerin ne kadar büyük bir yer olduğunu bilmiyordum. üç yüze üç yüzlük bir alanmış. üç yüze üç yüzlük bir alan olması gerekiyordu. Öyle hatırlıyorum. Daha da büyük olabilir. dört yüze dört yüzlük bir alan da olabilir. Emin değilim. Ee, bayağı böyle büyük bir alan. Yani bir yerden giriyorsunuz yüz ellinci bloktasınız. Bir yerden çıkıyorsunuz üç yüz üç yüz ellinci bloktasınız. Yaklaşık olarak yani bayağı büyük bir mağaraydı. Öyle diyeyim size. Şu anda gördüğünüz gibi bir yere iniyorum. Mağara, mağara içerisinde mağaraya ayrılıyor. O kadar büyük bir mağara söyleyeyim. O kadar büyük bir mağara. Mağaradan bir yüz blok gidiyorsunuz. Başka daha da büyük bir mağaraya açılıyorsunuz. Mağaradan bir beş blok ileriye gidiyorsunuz. Daha da büyük bir mağara. Hep mağara içerisinde mağara sistemi vardı benim bulunduğum kısımda. Ee, ve ben çevremde hiç Warden yok sanıyordum. Fakat hemen bulunduğum kısımda birazcık yakınlarda Warden var. Fakat bu dönemde bilmiyordum. Çünkü bulunduğum kısımda Warden olma ihtimali çok düşüktü. Derin kayrak kısmında çünkü çok takıldım ve derin kayrak kısmında herhangi bir şekilde e, antik kalıntı izlerine rastlamadım. Fakat gelecekte çok şans eseri, yani bir iki gün önce daha doğrusu bir iki gün önce rastladım ben buna. Çok şans eseri bir şekilde Warden'ın bulunduğu, daha doğrusu Warden'ın bulunduğu, bulunabileceği veya çıkabileceği bir yer keşfettim. E, muhtemelen bu şeyler oluyordu ya, böyle nasıl desem, e, sculklar için yapılmış küçük yerler oluyor ya. Ha işte ona da denk geldim. E, denk geldiğimde bir adet sculk, şey üç adet sculk sensörü ve bir adet Warden çağrıcısı vardı. E, ben de Warden'la pek uğraşmak istemediğim için korkarak oradan geriye geldim. Yaklaşık ineceğim noktadan maden yapacağım gelecekte. O maden yapacağım noktadan itibaren yüz yüz elli blok geriye geldiğiniz zaman Warden'ın bulunduğu kısma geliyorsunuz. Muhtemelen tam evimden bir yüz değil pardon evimden bir iki yüz blok aşağıda olması gerekiyor Warden'ın bulunduğu kısım. E, fakat Warden doğamıyor. Bu iyi bir şey bir yandan. Bir yandan da kötü bir şey. Neden? E, şöyle anlatayım size. Warden bilmiyorum. A- anlatabilecek pek bir şey yok ya. Biliyorsunuz Warden işte. Ya Warden'dan bayağı bir üstünse korkuyorum. Neden korkuyorum? Yani tek atabilecek bir yaratık. Ee, bundan birkaç önce, daha doğrusu birkaç önce değil, bir yıl önce yaklaşık attığım bir video vardı. Warden'ın gelmesini ben gerçekten istemiyordum. Çünkü mağaralarda daha rahat dolaşamayacağız. Yani daha çok korkarak, evet korkarak dolaşacağız. Bu oyuna heyecan katacak. Fakat oyunun zevkini biraz öldürüyor bence. Çünkü Warden'la uğraşmak gerçekten çok büyük bir dert. Ve oyunda e, her bir bin blokta bir bir Warden mağarası, Warden yeri olduğunu düşünsek ki o kadar da değil, beş yüz altı yüz blokta bir de olabilir. Daha da küçük olabilir, daha da büyük olabilir. Emin değilim, bilmiyorum. Eğer böyle düşünürsek e, sürekli Warden'la uğraşmak gerçekten baş belası bir yaratıkla uğraşmak gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Bu arada burada slime chunk'ı buluyorum. Gelecekte bu slime chunk'ını kullanacağım. E, kullanamayabilirim çünkü bulunduğu yer Warden'a yakın. E, ve ametist, ametist geode'u buluyorum. Ne diyorlardı? Ametist işte yarığı derler. İşte ondan buluyorum. E, bunun gibi bir sürü ametist yarığı var benim evimin çevresinde. Fakat ben şans eseri bulamıyorum. Gelecekte bunların bayağı hepsini buluyorum. Buradaki ametist bloklarını falan topluyorum çünkü görünüşleri hoşuma gidiyor. Fakat sonradan bir şey öğreniyorum. E, ametist cevherleri ametist bloğuna çevrilemiyor maalesef. Keşke, pardon, ametist blokları ametist cevherlerine çevrilemiyor. Bu kötü bir şey. Bence bunun çevrilmesi gerekiyor. Fakat yapılmıyor. Ben de maalesef ki bunu çok geç öğreniyorum ve bir sürü ametist cevherini çöp etmiş oluyorum bu sayede. Burada bayağı bir çevresini açıyorum çünkü ametist kasacağım. Ee, gelecekte siyah camlar çok işimize yarayacak bizim. Çok kullanacağım. Ee, gördüğünüz gibi oraya bir adet sandık yaptım. Tabii bu sandığa bayağı bir eşya boşaltıyorum şimdi. Fakat gelecekte bunların hepsini alıp tekrardan yukarıya götürüyorum. Ee, böyle gördüğünüz gibi bir sürü sandık var benim madenimde. Ee, böyle her bir iki yüz üç yüz blokta bir sandık bulunuyor. O sandıkların hepsini falan böyle duruyor yani. Bir amacı yok. Ee, ben bayağı bir blok kazdım bu arada. Böyle yaklaşık bir on yirmi san-, sandıklık bir blok kazdım. Ee, bunların birçoğunu kullandım. Tabii şu an değil. Bunlar gelecekte oluyor. Yani şu an bugün bugünümüz için yaklaşık olarak bugün ayın kaçı? onu veya on bir olması gerekiyor. Emin değilim. onu veya on birindeyim şu anda. Ee, evet on birindeyim bugün. Ayın on birinde on bir Aralık iki bin yirmi iki gününde bir iki gün önce ben bayağı bir blok kazdım. Daha doğrusu bir aydır bayağı bir blok kazıyorum. Ee, neden? Çünkü büyük bir proje var aklımda. Şöyle size ufak bir spoiler da vereyim. Gelecekte, daha doğrusu geçmişte söylediğim bir şey vardı benim. Ben şey demiştim. Ben şelaleleri kullanarak büyük bir yer yapacağım buraya demiştim. Spam kısmına. Benim evimin çevresinde, e, evimin baktığı kısımda üç adet büyük şelale var ve ben bu şelaleyi kullanmak istiyordum. E, zaten Bir sürü bir alan açtım. Tabi gelecekte, yani şu an günümüzde daha daha çok bir alan açıyorum. Mesela burada gördüğünüz ağaçların hepsi yok oluyor. Hatta size şöyle ufak bir spoiler da vereyim. Bu sağ tarafta gözüken dağın tepesine çıkıyorum. Oradaki ormanın büyük bir kısmını kesiyorum. Büyük bir kısmını da yakıyorum. Çünkü artık uğraşmak istemedim. Çok sıkıldım birazcık da. Odun kasmak oyunda evet bazen eğlence bazen kötü oluyor. Sıkıldım. O yüzden ben de tamamen oraları şey yaptım. Adınızı söyleyin. Ee, yaktım. Lavla, ateşle falan yaktım. Onun dışında ben buralara arı falan getiriyorum. Fakat arıları çok çoğaltıyorum. altı yedi tane arı yapıyorum. Arılar herhangi bir şekilde bana bal vermiyor. Bal vermediği için çözemedim. Muhtemelen beta sürümünde oynadığım için bir bug oluşmuş olabilir oyunda. Çözemedim onu. E, o kadar da önemli değil zaten. Slime bloğu var. Slime bloğu olduğu için çok da dert etmedim bal bloklarını. Sadece arılar öyle duruyor ki ölen bir sürü arım oldu. Bu arada gördüğünüz gibi burada bayağı bir hasılatım var. Burada yaklaşık olarak otuz yedi blok olması gerekiyordu. otuz yedi blokluk bir hasılatım olması gerekiyordu. Ee, otuz yedi blokluk demir hasılatı diyeyim daha doğrusu. Doğru olsun cümlemiz. otuz yedi blokluk bir demirim vardı. Fakat ben bu demirleri bayağı bir harcadım, bitirdim. Genelde demirlerim kazmaya falan gitti yani. Bazı şeyler yaptım. Kazma, kürek, ondan sonra baltaya falan gitti. Pek fazla zırha harcamadım. Çünkü bir kere zırh yaptım ve o zırhı bir daha kullanmadım. Arka plana bir adet zırh için oda yapıyorum ve o zırhı bir daha kullanmıyorum. Onun dışında dediğim gibi sadece demirlerim kazmaya, küreye falan gitti öyle. Ee, bir iki tane falan demir, nasıl desem, demir parmaklık yaptım. Onun dışında pek bir şey kullanmadım demirleri. Öyle bitti. Çok çabuk bitti. Ben çünkü dediğim gibi bayağı bir blok kazdım. Ne kadar blok size dediğim gibi on on bir sandık. on sandık aşağıda, on sandık aşağıda, yaklaşık altı sandıkta yukarıda, üst katta kazdım ben. Üst kat dediğimde bu dağın, bulunduğumuz dağın en tepesinde yaklaşık olarak altı yedi sandıklıkta bir san-, e, toprak kazdım. Toprakla taş kazdım. İkisi beraber. E, tabi doldurduklarımı saymıyorum. Çünkü doldurduklarımı eğer sayarsam daha da fazla kazmışımdır. Yaklaşık otuz kırk sandıklık yani malzeme kazmışımdır orada. E, tabi bayağı bir bitiyor bu bloklar. Kullanıyorum. Neye kullanıyorum? Yani gelecek için söyleyeyim. Şu anda spoiler vermek pek istemiyorum. Ee, neyse ben bu dürbünü hep kullanmak istiyordum. O dönemde kullanmıştım. Çünkü dürbün çok hoşuma gitmişti yani. Oyuna ilk geldiği zaman da çok hoşuma gitmişti. Fakat şu gördüğünüz Minecraft'ın normal, daha doğrusu Minecraft'ın demeyeyim de Bedrock'ın normal olan şu yuvarlak bir şey var ya ekranda gözüken. O birazcık beni rahatsız ediyor ve ben bunu kapatıyorum. Ee, çünkü ya hoş durmuyor ya. Bu şuna bir şey getirsinler yani. Dokunduğumuz yer neden gözükmek zorunda ki oyunda? Daha ince bir yere dokunuyorum mesela ben. Daha büyük bir yer gösteriyor. O yüzden ben onu kapatıyorum. Kapattığım için daha güzel gözüküyor. Şu an gördüğünüz gibi etrafa böyle bakıyorum biraz. Hoşuma da gidiyor. Zaten hoş yani. Oyunun gün batımı falan, oyun çok güzel oldu. Ben yıllardır oynuyorum bu oyunu. Yaklaşık on yıl olmuştur oynayalı. Çok hoşuma gidiyor ya. Bu oyun gerçekten çok güzel. Neyse işte öyle dediğim gibi yaklaşık bir aydır olmama sebeplerim bunlar. Ee, bu videoyu buralarda burada bitireyim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Kusura bakmayın tekrardan video atamadığım için. Ee, seviliyorsunuz. Ben kaçtım. Hadi hoşça kalın.